Sergen, her işini legal yap. Burası Türkiye kardeşim. Bak son günlerde seninle ilgili haberler okuyorum. Seninle ilgili çok ciddi iddialar var. Kendini toparla. Bak gitmişsin E beşin kenarında bir tane yer tutmuşsun. Oraya binayı yapmışsın. Ne iznin var ne bir şeyin var kardeşim. İmar affında orada elli metrekarecik böyle minicik biricik bir yer affa maruz alınmış. Ama bir baktık arkadaş oraya beş yüz metrekare yayılmış da yayılmış, yayılmış da yayılmış. Köfteci Sergen diye bir şey açmayı planlıyor. Bakınız. Oh! Döşemiş arkadaşımız. Neyine güveniyor? Bu arkadaş da işte çıkmış MasterChef'te bir şöhreti edinmiş kendine göre. Şöhretine güvenerek buraya izinsiz, kayıtsız, kuyutsuz bir çalışma yapıyor. Buna kim izin verecek? Bu arkadaş da biliyorsunuz Süleymanpaşa'nın belediye başkanı. Bu arkadaşın dükkanında Sergen'in neyi var? Köfteci dükkanı var. Acaba Volkan Nallar'ın belediye başkanı olmasından sonra belediye başkanlığına güvenerek ben nasıl olsa buraya imar izlerini, izinlerini alırım diyerek izinleri almadan, bakınız izinleri almadan, İmar ve Şehircilik Bakanlığı'ndan izinlerini almadan, karayollarından herhangi bir iznini almadan, orası tarım arazisi dolayısıyla Tarım Bakanlığı'ndan herhangi bir iznini almadan pataküte oraya inşaatı bitiriyor. Ben işimi yaparım, şöhretime bakarım. Ben Acun Ilıcalı'nın televizyonunda MasterChef'te çalışıyorum. Orada insanlara yemekler yapıyorum, ukalalıklar taslıyorum diyerek bu işler olmuyor. Ya da olmamalı sevgili izleyiciler. Ya da olmamalı. Şimdi Volkan Nallar'a burada büyük bir sorumluluk düşüyor. Çıkıp bu konuda kamuoyunu bilgilendiriniz Sayın Volkan Nallar. O köfteci Sergen arkadaşımız sizden izin aldı mı? Belediyeden, imar işlerinden herhangi bir izni var mı? Buraya bu binayı yaptı mı? İzinli mi yaptı, izinsiz mi yaptı? O zaman yıkacaksınız. Yıkamayacaksanız o zaman Çevre ve Şehircilik Bakanlığı oraya gidecek, oraya kallavi bir ceza kesecek. Ondan sonra şöhretinde cız dediği zamanları Sergen kardeşimiz hissedecek. Bu işler böyle. Dedim mi? Dedim.